Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir avda tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar açıldık, şöyle kıyıyı görüyorsunuz. Yaklaşık bir elli altmış metre uzaklıktayız. Yanımda bugün İsrafil abim var. Şöyle bir çevireyim isterseniz, bir görün kendisini.
Merhaba sevgili dostlar.
Evet, o da acıkmış karnı, bir şeyler yemekle meşgul.
Çubuk kraker yiyoruz. <laughs>
Heh. Şimdi arkadaşlar saat üç buçuk dört sıraları. Ee, önce bir sırtıyla başlayacağız. İsrafil abiye su üstü sa- sahte verdim. Hani lüfere, baraküda, ee, ceylan, artık su üstünde gezen balıklar bunlar. Ceylan pek girmiyor gerçi bizim şehir merkezine ama yani lüfer çok var. Sağda solda çok yakalıyor arkadaşlarımız, görüyoruz. Biz de deneyeceğiz. Ee, ben de şöyle göstereyim size. Şöyle derin dalarlı bir sahte. Büyük damaklı. Derin dalarlı bir sahteyle Lagos'a bakacağım. Lagos, Harami, Orfoz. Orfoz gelirse atarız zaten. Bildiğiniz gibi yasaklı tür. Biz de başlıyoruz arkadaşlar. Ee, sırtıyla başlıyoruz dediğim gibi. Ondan sonra derin suya çıkacağız. Derin suda gene e, silikon sarkıt, sarkıtacağız arkadaşlar. Gene Lagos, Halili tarzı balıklara bakacağız. Hiçbir şey yakalayamazsak en son İsrafil abi illa diyor gene bir kaya üzerlerine bakalım diyor. Kaya üzerlerinde sargoz, çupra, melanur, mırmır, ne bileyim e, diğer kaya balıklarının peşinde koşacağız arkadaşlar. Günün programı bu şekilde.
Şevket.
Arkadaşlar bir şey aldık.
Şevket şunu ben şuradan bir...
Sen çek abi, al, çek al, yukarıdan al, al, al. Heh.
Ah tamam.
Arkadaşlar iri bir şey.
Dur.
Gerçekten iri. Şu an işin tuhafı kumdayız. Bakalım ne geliyor, ben de merak ediyorum.
Hemen yemimizi <laughs> değiştiriyoruz.
Oo abi çok, abi yardım et bana ya. Bu büyük, iri bu.
Tamam ederiz. Şey nerede bizim? E, çıkırık nerede?
Şimdi altında.
Bunun altında mı?
He, altında.
Tamam.
Geliyor arkadaşlar.
Sen şey dur. Şey mi alalım? E, fileyle mi alalım? Şeyle mi?
Fileyle al birini de hangisini alırsan al. Fileyi kullan istersen, fileyi.
Fileyi kullanalım.
Evet, lagos. Bu balon be.
Lagos mu?
Of.
Ha siktir lan. O nasıl bir balon lan?
Boş.
Bunu öldürelim anasını.
Nasıl bir balon lan bu?
Allah canını almasın.
Oha! <laughs> Yenir mi?
Ye serbest sana.
<laughs> Nasıl yiyeceksin oğlum? <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sev Uzaktan da şöyle bir yan yattı, tamam mı? Lagos gibi geldi gözüme. Lagos dedim ama maalesef.
Hacı bu balonun işi vücut bulmuş hali lan.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balon balığı.
Şimdi bunu cinayete kurban gidecek.
İsrafil abi çok sever. Yiyorum diyor.
Çok severim. <laughs>
Yani vereyim götürsün yesin yani. Boşuna gitmesin, günahtır yani. Balon balon yani, yapacak bir şey yok. Yiyor adam ya.
He, yiyoruz canım. Getir onu bir bıçaklayayım hele.
Dur bekle dur.
Al şundan çıkar oğlum, bir yerini keser şimdi.
Yok yok bir şey olmaz. Ben alışkınım bu balonlara ya.
Dikkat et, elin kapmasın oradan.
Ya hiçbir şey olmaz.
Bıçağı keser mi merak ettim, getir hele.
Çay yok, o kadar da değil abi. Yani.
Bakalım, deneyelim.
Heh.
Oha!
<laughs> Bırakmıyor.
Anam! Anam! <laughs> Dikkat et mesela takılışıyor.
Arkadaşlar şu dişlere bakın. Gördüğünüz gibi giyotin gibi. Hakikaten giyotin gibi.
Getir.
Evet. Yani tutturamadık maalesef Lagos'u. Kumda balonu bulduk arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hadi bakalım, rast gelsin.
Şunu mu takıyoruz? Bu.
Evet abi.
Bir tane aldık. Günün, günün ilk balığı bilmiyor.
Caos mu?
Jaws mu nedir?
Allah'ını seveyim senin be.
Ne bu?
Sargoz işte ya.
Sargoz. İlk sargozumuz geldi.
Allah bereket versin.
Bereket versin.
Daha iyilerini getireceğine inanıyorum.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Siftah benden, bereket senden Şevket.
İyi hadi rast gelsin. GoPro stop recording.
E, fena değil.
Ya bugün boy bu abi ya.
Ya bu da bugün.
Fena değil yani. Hadi oğlum.
Yani bir tane ben aldım ama
İşte boy bu.
belki daha küçük. Belki günün en küçük balığını yakaladım.
Yapma ya.
Bak.
<laughs>
Go'yu göster bak, en küçük balık.
Hakikaten öyleymiş.
Yani var ya,
Arkadaşlar görün, İsrafil abi göstersin. Günün en küçük balığı.
en küçük balık. Japon balığı akvaryumda beslenecek. Şuna bak. Atıyorum büyüsün. Allah.
Evet.
Evet. Bir tane çupra. <laughs> Artıran.
Yok mu arttıran? Damadın
<laughs>
damadın nesinden?
Onu bilmem Şevket. Çupramı aldım bak. <laughs> Evet, evet.
He. <laughs> Ufakmış ama be.
<laughs>
Salsam mı acaba?
Olabilir, alabiliriz ama.
Salma diye için gitti be.
Yok, içimde gitmedi.
<laughs>
Yani standartlardan büyük biraz. Dursun bak.
İyi hadi dursun bakalım hadi.
Evet, ilk defa çupra aldık.
İyi hadi rast gelsin. Fena değil gibi ya. Ha gene <laughs> grida gelmiş ya.
Biri daha gelmiş. Bu hep bugün bizi takip ediyor ya.
Psikopat bugün üç tane yakaladık attık arkadaşlar. Üçüncü plaka gridası yakalayışımızı. Gene atacağız. Aldım. Bakalım nedir?
Melanur'a bak Allah aşkına.
Evet.
Günün balığı mı? Sanırım günün balığı.
Daha değil, daha gün bitmedi.
Daha gün bitmedi canım ama bu hakikaten baba mela ya.
<laughs>
Bak hele maşallah bir karış var ya.
Güzel. Levrek olmaya yoluna çıkmış bu.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir karış melanur.
Aha.
Az daha düşürüyorduk orada. <laughs>
<laughs>
Gerçekten çok iyi boy. Arkadaşlar şöyle bir şey işte.
İp dolanacak, dikkat et.
Çok güzel bir melanur ya. Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir av günü tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar uzun bir süre sonra işlerin yoğunluğunun azalması, deniz durumunun mümkün hale gelmesiyle birlikte açıldım. Şu an yeni açıldım. Bütün hazırlıkları tamamladım. Sırtıyla başlayacağız arkadaşlar. Hedef balık Ceylan Baraküda. Lagos'a da bakacağım. Yani bugün yine avcı balıkların peşindeyiz. Hep birlikte göreceğiz bakalım netice ne olacak. Boş da dönebiliriz. Güzel bir sürüye de denk gelebiliriz. Ne olacak ben de bilmiyorum. Uzun bir süredir dediğim gibi av yapmıyorum. O yüzden üzerimde biraz heyecan var, özlem var. Başlıyoruz bakalım. Hadi rast gelsin. Willy Kamara on üç numara. Willy Superstar.
Arkadaşlar an itibariyle bir şey yapıştırdık. Geliyor. Güzel bir şey. Hep birlikte görelim. Sanırım bir bir buçuk kilo civarında. Evet, güzel bir lagos. Evet. Şöyle. Ufakmış arkadaşlar bu. Beklediğim kadar iri çıkmadı. Şöyle göstereyim size. Bunu salacağım. Bakın tam şuradan yakalamış. Gördüğünüz gibi. Yani dudağının altından. Silikon pert. Maalesef bu silikonu bir daha kullanamayacağım. Olan benim sahteye oldu. Yapacak bir şey yok. Balığı kurtarıp salıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi beş otuz santim arası küçük bir lagos. Hadi bakalım. Çoktan gitti. Bu da sahtenin son hali arkadaşlar işte. Daha hayır gelmez bundan. Değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, devam ediyoruz. Yani beklediğim irilikte çıkmadı balık. Biraz daha deneyeceğim. Olmadı sırtıya geri döneceğim. Buraya kadar derin sudayım. Sırtı çekerek geldim. Yani gördüğünüz gibi çıkan lagos bu.
Biraz daha şansımızı deneyelim bakalım. Belki biraz daha irisini denk getiririz. Olmadı. Sırtıya devam. Baraküda ve ceylan bakacağız. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar bindirdim. Bu bir güzel. Gerçekten iyi boy bu. Hadi gelin hep birlikte bakalım. Bayağı zorluyor. Sanırım salınacak kadar değil. Hadi bakalım. Kamışın hareketlerini görebiliyor olmanız lazım. Hadi oğlum. Harikasın. Çok güzel devam. Evet. Evet, bu güzel işte. <laughs> İşte bu ya. Yaklaşık iki kilo. <laughs> Süper bir lagos. Arkadaşlar. Biraz önce saldım. O ufaktı ama bu artık olmuş. kırk elli santim arası. Mükemmel bir lagos. Süpersin. Vallahi sahteyi herhalde kurtarabileceğim gibi duruyor. Biraz eğrilmiş, bükülmüş diş izleri var etrafında ama gene iş görecek gibi. İki oldu. Biri ufaktı, saldık. Bunu alacağım. Gene bundan sonra gelirse salarım arkadaşlar. Çünkü bu balığın hakkı bir tane biliyorsunuz. Devam ediyoruz bakalım. Hadi rast gelsin. Evet sevgili dostlar, bir av sonu raporu daha. Bugün çok ümitliydim arkadaşlar. Sırtı çektim. Ceylan'a, baraküdaya baktım ancak hiçbir şey bulamadım. İzlediğiniz gibi derin sudaki iki lagostan birini aldım. Diğerini geri saldım. Bu lagos kilo üzeri. Bunu aldım arkadaşlar. elli santim dolaylarında. Bu da çok iri bir lagos değil işin aslı ama bunu alıkoydum. Diğer lagos ufaktı, saldım. Şu da yanında sahtesi fiiish. Gördüğünüz gibi. Bunu atladı. Bu da bu da lagosumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın daha yakından. Gerçekten güzel bir balık. Evet, bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki avda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza atılan videolara beğeni eklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şevket NUR ile rastgele.